Ba'd. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli abilerim, değerli kardeşlerim, Rabbim Allah Azze ve Celle bizi bu gece topladı bir araya. Onun istediği gibi olsun bu gece. Rabbim Allah Azze ve Celle bize her zorluktan sonra kolaylık versin. Onun kitabını öğrenmeye, yaşamaya, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini öğrenmeye ve yaşamaya kullarından eylesin. Rabbim Allah Azze ve Celle de bu sorulardan sonra hayrımıza uygulayan kullarından eylesin. Hemen soruya da varacağım değerli abilerim, değerli kardeşlerim. Çünkü biraz sabırsızlık yapacağım. Hocama hakkınızı helal edin de şimdiden. İlk soru, soracağım soru zaten her şey tevhidle başladığı için ve tevhidle başladığından sonra amel edileceği için ilk önce Ahmet Musa hocamdan soracağım bir soru. Eğer o da müsaade <clears throat> verirse. Hocam ilk soru, tevhidi telaffuz eden, La ilahe illallah diyen cennete dalacak mı?
Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Hamd tek olan Allah Azze ve Celle, salatu ve selam kendisinden sonra başka peygamber gelmeyecek. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Burada olan kardeşler de selamların en üstünden selamlıyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, soru: kişi kelime tevhidi telaffuz edirse cennete girecek mi? Ben bu sorunun cevabını çok kere dedim. Bir gün de şimdi tekrarlayalım. Kelime tevhidi telaffuz eden bir kişi yabancı bir bölgeye gidip oralarda insanları tutup ve dese onlara kelime tevhidi gösterip ve sorsa bir Çin'den, bir Rus'tan, bir Bulgar'dan, bir ırk nerede Arapçayı bilmiyor ve söylese bu adres nerede bulunuyor? Ve kişi bu kelime tevhidi okusa ve dese la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bizim bu bölgede böyle bir adres yok. Ve o davetçi o adamdan ayrıldıktan sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber kelime tevhidi söyledi. Bu kişi kurtuldu. Ben bunu bir kişi kelime tevhidi telaffuz etmek buna benzetiriyorum. Yabancı bir dilde bir şey konuştu ve ne konuştuğunun şuurunda, bilincinde değildir. Kelime tevhid kişiye fayda vermesi için hiç şüphesiz ki kelime tevhid cennetin anahtarıdır. Hiç şüphesiz ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Kulu la ilahe illallah tuhlifun", söyleyin Allah'tan başka ibadet edilecek bir mabut yoktur. Cennete girerseniz veya kurtularsanız.
Fakat değerli kardeşlerim, ben size şöyle desem, herhangi biriniz beni evine misafir davet etse ve size şöyle desem, senin evine misafir gideceğim ancak deve kesirsen ve yağmur yağarsa, yağmur yağıp deve kesilsen o gün sana misafir gideceğim. Kişi deveyi kesti ve beni misafir davet ediyor. Ben ona kaç şart koştum? İki şart koştum. Deveyi kesti, bu demek ona misafir gideceğim, ben söz vermedim. Ona söz verdim, yağmur yağacak ve deve kesilecek. Ancak deve kesip de yağmur yağmasa ben ona misafir gitmeyeceğim. Ehl-i sünnet kelime tevhidi telaffuz edip ona faydası olması için şartlar koydular. O şartları üzerinde tesir etmezse, bunu bilincinde olmasa, yani kelime tevhidi söyleyip de cehaleti köküsünü silmese, bilinçli bir şekilde Allah'ı kabul etmese, kendisi yanısında şüphe olduğu bir şeylerden yok etmese, kişi şirki ihlasla bunu derken şirki ortadan kaldırmazsa, bunu sıddık olarak söyleyip de yanısından nifak, ikiyüzlülüğü kaldırmazsa, kabulle kabul edip de tağutu reddetmezse, inkiyat edip de yüz çevirmezse diğer şirklerden ve Allah Azze ve Celle itaat etmezse, bu kelimeden gelen bütün hükümlere sevgiyle bağlanmazsa ve buna muhalefet yapacak şeylere buğz ve nefret etmediği müddetçe kelime tevhid söz bir kişinin onun için geçerli değildir. Hatta bu kişi namaz da kılsa, oruç da tutsa, zekat da verse, hac da yapsa, dediğim gibi bunlar geçerli değildir. İnşallah bu kadar kısa tutacağım inşallah bu soruya cevabı.
Allah razı olsun hocam. Peki Beyazid Hoca, bu Ramazan ayı içerisinde bugün 15. gün zannediyorum ki geçti. Diğer kalan günlerde nasıl Ramazan'ı değerlendirebiliriz? Bir erkek olarak bir onu nasıl değerlendirebiliriz?
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Öncelikle Ramazan ayının içinde 14 gün kadar yaklaşık vakit zaman geçti.
Bu zamanın içinde kalan zamanı nasıl değerlendireceğiz? Neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle değerli kardeşlerim, zamanı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Zamanı, vaktimizi değerlendirmemiz için Allah Subhanahu ve Teala bize koskoca bir süre indirdi. O sürenin hikmetini, nedenlerini bilmemiz gerekiyor. Biz namazlarda devamlı okuyorsun. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Değerli kardeşlerim, asra andolsun. Bu ikindi vaktidir. Burada zamanı da kapsayan nokta vardır. Muhakkak ki insanlar husran içinde. Ancak iyi iman edip salih amel işleyenler, hakkı tavsiye edenler ve sabredenler müstesnadır. Değerli kardeşlerim, zamanı kişi kalan bu 14 gün veya 15 gün esnasında neyle değerlendirmesi gereken nokta var ki bizim için bu süre yeterlidir. Neden bizim için yeterlidir değerli kardeşlerim? İçinde iman var, salih amel var, hak var, sabır var. İmam Şafii Rahimullah bu süre hakkında bize şöyle diyor kardeşlerim. Eğer Allah Subhanahu ve Teala bu süreden başka bir süre indirmeseydi bizim için delil olarak yetecekti. Fakat şöyle bir Zekeriya Hocam değineceğim bir şeye. Maalesef bugün bu çağda bu insanlar zamanının kıymetini bilmiyor. Ve vaktini nereden geçirdiğini bakmıyor. Neden değerli kardeşlerim? Bu gencimizden daha, gençlerimize daha fazla hitaptır. Neden? Çünkü gençlerimiz gecesini değerlendiremiyor. Gündüzünü de değerlendiremiyor. Ne zaman o zamanı değerlendirecek? Hani o ameller kaybelir. Yani şöyle demem gereken noktalarda değerli kardeşlerim. İki nimet var bizde. Bu iki nimeti çokça önemsememiz gerekiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu iki nimeti bahsediyor bize. Bir, sağlığımızı. İkinci, boş vaktimizi nasıl değerlendireceğiz? Boş işlerle meşgul olmamamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Bu boş vaktimizi değerlendireceğiz program ya da güzel amellerle geçirmemizin sebebi olacak. Bu Kur'an okumamız, zikir yapmamız, dua yapmamızdır. Gereken noktadır değerli kardeşlerim. Kısaca diyeceğim ve gençlere tavsiye edeceğim şey değerli kardeşlerim, vaktinizi, zamanınızı değerlendirin. Çünkü vaktimizi, zamanınızı değerlendirmesek değerli kardeşlerim, o zaman boş eylerle uğraşacağız ve iyi amellerden uzak kalacağız. Budur.
Allah razı olsun hocam. Peki ikinci sorum Ahmet hocam. Tevessül biz nasıl yapabiliriz?
Değerli kardeşlerim, sorduğu soru, tevessül nasıl yapabiliriz? Allah Azze ve Celle bir şeyle nasıl yaklaşabiliriz? Nasıl acı tutabiliriz? Vesile tutabiliriz? Allah Azze ve Celle'ye yaklaşalım. Hiç şüphesiz ki ehli sünnetin yanında caiz olan tevessül ve caiz olmayan tevessül. Önce ben tevessülün iki çeşidini anlattırmaya çalışacağım. Ve sonra da batılla meşhur olan tevessül nedir? Kevni tevessül ve dini tevessül. Kevni tevessül, bu mümin de yapıyor, kafir de yapıyor. İnsanlar arasında hiçbir fark yok bunda. İstediği ulaşsın bir şeyi, istediği vesile olsun, aracı olsun, yaklaşsın bir şeye, bir şeyi tevessül tutabiliyor. Şöyle, susuzluğumuzu, susadığımız zaman susuzluğumuzu gidermek için suyu kendimize tevessül tutabiliyoruz. Açlığımızı giydirmek için yemeğe tevessül edebiliyoruz. Çıplaklığımızı <laughs> elbiseyi tevessül edebiliyoruz. Bir yerden bir yere ulaşmamız için, varacağımız bir yere ulaşmak için arabayı tevessül tutabiliyoruz. Bu Allah Azze ve Celle'nin sevip ve razı olduğu amellerden değildir. Bu kevni bir tevessüldür. Dini tevessül ise ehli sünnetin yanında üç çeşittir. En büyük tevessül hiç şüphesiz ki tevhidle Allah Azze ve Celle vesile aramak. Bu da Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. En güzel isimler Allah Azze ve Celle'nindir. Allah'ın isimlerinden ona dua yapın. O zaman biz hiç şüphesiz ki Allah Azze ve Celle istediği zaman ulaşalım, hedefimize varalım. Allah Azze ve Celle'nin isimlerini kendimize tevessül tutabiliyoruz. Yaptığımız salih amellerimiz tevessül tutabiliyoruz. Hatırlıyorsunuz üç arkadaşı mağarada, biri işveren, biri aşık olan, biri de anasına, babasına saygı, itaat ve